Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.
İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün İzmir Fuar Merkezi'nden canlı yayında karşınızdayız. 22.si düzenleniyor. Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı, Türkiye'nin maden sanayi, mermer sanayi, iş makineleri üreticileri bugün İzmir'de buluştular. Ve ilk konuğumuzu ben size hemen takdim etmek istiyorum. Sabri Bora, Ege Antik Yönetim Kurulu Başkanı. Sabri Bey'den sonra da Özgür Günay'la konuşacağız. Smart İş Makineleri kurucusu Özgür Bey, Sabri Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz siz de başlayalım Sabri Bey. Öncelikle hep istediğimiz, arzuladığımız şey şu madenlerimizin, mermerimizin işlenip katma değerli bir şekilde yurt dışına ihraç edilmesi. Çünkü 1 liraya satmak yerine 6 liraya satıp 5 liralık katma değerli ürün yapmak herhalde Türkiye'nin ekonomisinde çok ciddi bir girdi. Siz şimdi bu işi yapıyorsunuz. Bu işi nasıl yapıyorsunuz? Bu sistemi nasıl kurdunuz? Bize önce onu bir anlatırsanız seviniriz.
Elbette şirketimiz yolculuğuna maden sektöründeki bir eksikliğin farkıyla başladı. O da üretim kabiliyetinin hızla arttığı ama pazarlama kabiliyetinin eksik kaldığını hissetmemizdi. Şirketimiz daha çok malzemesini pazarlamada zorluk çeken, yurt dışında projelere girmekte zorluk çeken firmaların ürünlerini tanıtarak yolculuğuna başladı. 15 senedir pek çok firmayla işbirliği yaptık. Hala işbirliklerimiz devam ediyor. Özellikle Körfez ülkelerinde önemli projeler yaptık. Geçmişte Türk taşları genelde İtalyanlar tarafından alınır, işlenir ve projelere verilir. Hatta pek çok taş İtalyan ismiyle anılırdı ve İtalyanların taşı sanılırdı. Kendimiz buna nacizane bir katkıda bulunduk diye düşünüyorum. Afrika'da, Endonezya'da, Singapur'da ve Balkanlar'da pek çok projeler yaptık. Bunların bir kısmı royal projelerdi, devlet projeleriydi. Bir kısmı ticari projelerdi. Hala da üretimin çok yüksek ama pazarlamanın hala iyi pazarlamacılara ihtiyacı olduğunu biliyoruz.
Zor oldu. Peki bu anlamda Türkiye'de ciddi bir de eksikliği gideriyorsunuz. Hani mermer ve maden sanayi üretiyor, üretimini yurt dışına gönderiyor. Ama bir taraftan tabii hem üretmek hem satmak biraz zor ve aslında maliyeti de çok yüksek. Siz aslında Türkiye'deki mermer sanayicilerin yurt dışına açılan kapısı gibi de adeta mermerin yurt dışındaki temsilcisi gibi de çalışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Bir anlamda büyükelçi vaziyetindesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Mermer ateşesi diyebiliriz size. <laughs>
Teveccühünüz. Umarım bir katkımız oluyordur. Açıkçası maden sektörünün hala %35-40'lık bölümü Ham madde satışı şeklinde.
Bu da çok aslında istenmeyen bir şey.
Aynen öyle. Özellikle Çin ve Hindistan gibi endüstriyel kapasitesi yüksek ülkeler Türkiye'den blok alıp götürüp işleyerek hem istihdamı kendi ülkelerinde yaratıyorlar hem de yüksek katma değeri kendi ülkelerinde yaratıyorlar. Böylece Türkiye sadece ham madde sağlayan, cüzi karlarla madenciliğini devam ettiren bir ülke gibi görünüyor. Bu kilidi kırmaya çalışıyoruz.
Siz bunu işliyorsunuz, istenildiği kıvama getiriyorsunuz ve aslında müşterinin satın almak istediği yerde uygulama yapıyor musunuz?
Evet, şöyle öncelikle projenin ihtiyacı olan bütün ölçüleri Türkiye'de üretiyoruz. Bununla ilgili kolonlardan, sövelerden, döşemelik, kaplamalık taşlara, mozaiklere kadar her şeyi Türkiye'de üretiyoruz. Bunun yerleştirilmesi, döşeme işini bazen Çin'deki firmalar ihaleyi kazandığı için yapıyor. Bazen İtalyanlar bu ihaleyi kazandığı için yapıyor. Müteahhitlik hizmetlerini yapan Türk firmaları da var, işbirliği yaptığımız çok büyük firmalar. Çok şükür gün geçtikçe daha çok mermer imalatçısı, satıcısı ve mermer döşeyicisi inşaat firmaları birlikte çalışmaya başladı.
Aslında bir anlamda size mermeri terzi gibi işliyorsunuz. Müşteriye uygun hale getiriyorsunuz ve yerine yerleştiriyorsunuz.
Aynen öyle. Çok doğru bir benzetme oldu. Teşekkür ederim.
Peki şimdi madenimiz var. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda demiş ki yeraltı zenginliklerimizi çıkaralım. Bununla ilgili bir banka, Eti Bankı kurmuş hatta ve madenlerimizi işlememiz konusunda da nasihatlerde bulunmuş.
Çok doğru.
Tabii şimdi biz madenlerimizi işleyemiyorsak, bunu katma değere dönüştüremiyorsak, zenginleşemiyorsak o zaman madenlerimizle anılamayız.
Çok doğru.
Var olan zenginlik benim olmadıktan sonra, adı benimle anılmadıktan sonra ne kıymeti var?
Çok haklısınız. Son yıllarda bilhassa çevreci dostlarımızın bu konuda kaygıları var. Yani ülkenin endemik koruma altındaki türleri zarar görüyor ya da akarsuları veya toprakları kirleniyor. Yörenin ekonomisi bundan olumlu olumsuz etkileniyor gibi endişeleri var. Biz de onlara çok katılıyoruz. Fakat şunu da söylemek lazım. Dünyada madenlerini işletmeyen hiçbir ülke yok. Yani maden deyince aklınıza sadece kömür madenleri ya da bakır demir madenleri gelmesin. Sofrada kullandığınız tuzun bir kısmını madenlerden alıyoruz örneğin. Ya da otomobillerinizde kullandığınız petroller bir maden ve bunu başta Amerika dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip ve üretici ülkelerinden biri ve hala hazırda çıkartıyor. Kanada'da çok ciddi maden rezervleri var ve çıkartıyorlar bunları. Ama Türkiye'de nedense Doğa dostu insanlarla madenci dostlar bir araya gelip karşılıklı endişeleri giderecek çözümler üretmekte biraz ağır kalıyorlar. Tarafların aslında birbiriyle restleşmesinden ziyade özellikle devlet yetkilileri tarafından bir araya getirilip ortak bir çözüme yönlendirilmesi lazım.
Ya bu çevreye zarar vermeden çıkartılamıyor mu? Şimdi bir soru. Siz yurt dışını çok yakından takip ediyorsunuz. Almanya'da maden çıkmıyor mu?
Kesinlikle çıkıyor.
İngiltere'de maden çıkmıyor mu?
İngiltere madenciliğin hatta okulu gibidir. Yani dünyada ilk açılan madenler İngiltere'dedir ve hala hazırda ciddi maden işletmektedir İngiltere.
Ve bu madenler şehirlerin içinde, benim bildiğim gördüğüm kadarıyla Almanya'da şehrin ortasında kömür madeni var.
Aynen öyle. Hatta kendi sektörümle ilgili bir şey söyleyeyim. Örneğin Fransa'nın çok ünlü bir taşı vardır, proje taşı. Paris yakınlarındadır ve özellikle Paris taşı diye de kıymetlidir hatta. Ve Paris Belediyesi bu ocağın işletmesini hiçbir zaman engellememiştir. Hükümet hatta desteklemiştir de çünkü bugün Paris'le ve Fransa'yla özdeşleşen bir taştır bu. Mesele şudur, yeterli güvenlik önlemi alınabiliyor mu? Çevrenin endişeleri giderilebiliyor mu? Bunu sağlamaktır. Kökten madenlere karşıyız mantığı hem ülkenin gelişimine hem de bu sektörde sağlanan istihdama bir nebze kötülük etmek olur.
Şimdi programda ben Adnan Demirel'i de konuk alacağım. Adnan Bey bana dedi ki madencilik zenginliktir Sami Bey.
Evet.
Madenini üreten zenginliğe kavuşur dedi. Şimdi bu aslında bir duayen abi olarak çok doğru bir söz. Şimdi İngiltere madeniyle anılıyor, Almanya madeniyle anılıyor, Fransa, Amerika madenleriyle anılıyor. Bizde bunlardan daha çok maden var.
Aynen.
Fakat bu madenlerin önüne ya da arkasına biz Türkiye adını koyamıyoruz.
Çok haklısınız. Mesele şu, örneğin İtalya'da bizim madenciliğin neredeyse başlangıç noktası gibidir. Arkadaşlarımızı biz İtalya'daki ocaklara götürerek eğitiyoruz. Orada 500 yıllık ocaklar var. Hala faal olan ocaklar var. Bu ocaklar şehirlere çok da uzak değiller. İtalyanlar bu ocakları çalıştırmaktan endişe de etmiyorlar. Ama mesele şudur, İtalyanlar bu ocaklardan çıkan taşlardan çok ciddi bir gelir elde ediyorlar.
Evet.
Benim öngörüm şu, bizim petrolümüz yok ama doğal taşımız var.
Evet.
Ve şu an petrolün varil fiyatlarının 29-30 dolar olduğunu düşünürseniz bizim pek çok taşımızın metrekare fiyatı bu bir varil petrolden daha kıymetlidir. 150 dolara sattığımız Elazığ vişnesi diye çok ünlü bir taşımız var. Aranan bir taştır. Bugün nereden baksanız 3 varil petrole denk gelir. Buna sahip çıkmak lazım. Bunun önünü kesmemek, engellememek lazım.
Peki Türkiye'ye mermerde ve doğal taşta katma değeri getiren kişi olarak siz bundan sonraki neyi hedefliyorsunuz? Mesela bu fuardan sonraki beklentiler ne? Gelen gidenlerden memnun musunuz? Böyle fuarın ikinci günü bugün.
Evet, normalde dünyadaki konjektürü takip ediyoruz. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ülke olarak da, çevre ülkelerde Bir takım ekonomik sıkıntılar var elbette. Dolayısıyla bu yıl fuara biraz endişeli başladık. Yani eski hızını yakalar mıyız diye. Çünkü Verona Fuarı gibi, Xiamen Fuarı gibi sektörü belirleyen diğer fuarları da takip ediyoruz, gidiyoruz. Onların çok yavaş geçtiğini de gördük. Fakat kendi adıma bugün fuardan çok memnunum.
Güzel.
İnsanlar endişe etmediler Türkiye'ye gelmekten. Müşterilerimiz, misafirlerimiz, dostlarımız geldi. Herkes üçüncü çeyrekten itibaren ekonominin daha iyi olacağını söylüyor. Biz mücadeleye koşturmaya devam edeceğiz.
Sabri Bey, aslında enerjiniz güzel. İnşallah buradan verimli geçer. Yabancıları da gördüm. Özellikle Uzak Doğu'dan çok ciddi ziyaretçi gördüm. Yani bunlar Türkiye'nin mermerini alıp Amerika'ya satarken duydum ki yolda gemilerde işliyorlarmış.
Çok doğru.
Yani dünya neyi konuşuyor? Biz hala mermeri işleyelim mi, nasıl işleyelim ya da madeni nasıl satalım mı konuşma noktasındayız.
Evet. Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizi bırakmıyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdi Özgür Bey'le bir devam edelim.
Tabii.
Şimdi Özgür Bey, siz de aslında burada madenci değilsiniz, mermerci değilsiniz. Ama siz öyle bir iş yapıyorsunuz ki Türkiye'nin bugüne kadar ithal ettiği ürünü siz makinayı Türkiye'de yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve bir makineden, yani bir koyundan 3 post çıkar ya, bir makineden <laughs> 3 iş yaptırarak aslında 5, 10 diyorsunuz.
5, 10, 3, 3'ten fazla.
O bu gelişecek o zaman.
Evet.
Ne yapıyorsunuz bir anlatın. Özellikle belediye başkanları bizi bir dinlesin. Ayrıca madenciler için de çok ciddi bir yatırım bu yaptığınız iş.
Kesinlikle. Biz Smart İş Makineleri olarak İzmir'de Ege Üniversitesi'nde kurulmuş bir şirketiz. Özümüz, DNA'mız inovasyon. Biz inovasyonla yola çıktık. İş makineleri sektörünü yakinen biliyoruz tabii. Sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de aslında üretici olarak çok eksiğimiz var. Halen daha yurt dışından ithalat %75 gibi bir rakamla ithal ürünleri kullanıyoruz. Yerlilik oranımız çok düşük. Bizim amacımız da aslında bu dengeyi bozmak, Türkiye lehine çevirmek, Türkiye'de daha katma değerli, daha teknolojisi yüksek işler yapmak, sadece parça yapıp yurt dışına satmak değil. Beyefendi de çok güzel söyledi. Yani önemli olan kritik kelime burada bence katma değer, teknoloji. Bunu üretmek, bunu üretebildiğimizi de pazarlayıp satabilmek. Smart İş Makineleri bu düşünceyle kuruldu ve şu anda biz 8 tonluk çok fonksiyonlu ekskavatör tasarladık.
Ne yapıyor sizin ürettiğiniz ekskavatörler?
Bizim ekskavatör aslında bir şantiyedeki, bu maden ocağı da olabilir, belediyenin bir şantiyesi de olabilir, altyapı olabilir, yol inşaatı olabilir. Orada görmüş olduğunuz makinaların hepsinin işini yapabilen bir makina. Ben buna İsviçre çakısı gibi diyorum.
Makinenin üzerinde kazma, yükleme, kaldırma, forklift çatalı, kırıcı, kesici, mermer kesen testere, asfalt kesen testere, <laughs> ot kesen ataşman, ağaç çukuru açan ataşman çok fazla zenginlikle.
Ne kaldı? Ya siz kaç makineyi bir makinede birleştirmişsiniz.
Aynen makinamızın en önemli özelliği bu. Ve bundan da çok umutluyuz çünkü piyasadaki makinelerin tamamı neredeyse standart makineler. Ama biz yola müşteri ihtiyaçlarından başladık. En önemlisi bu. Müşteriler ne yapıyor? İnsanlar ne yapıyor? Şantiyelerde ne yapıyor? Neyi neyle yapıyorlar? Ve halen Türkiye'de maalesef teknoloji, makinalaşma yeterince kullanılmıyor. Birçok yerde kazma kürek, eski usul yöntemlerle iş yapılıyor.
Ve bu güvenlik noktası da çok önemli. Şimdi siz bu makineleri kullanırken otoyol kenarlarında örneğin siz ağaç dikiyorsunuz.
Tabii. Evet.
Görüntülerde de gördüm ben onu.
Evet.
Ya buradaki iş güvenliği de bu makinalarla daha kolay gerçekleşiyor.
Kesinlikle. Mesela karayollarında, otoyol kenarlarında ağaç dikme, ot kesme, insanların böyle sıcak altında, yağmur altında, zor şartlarda çalıştığı, yüksek hızlı araçların sürekli geçtiği yerlerde 100 kişilik ekip çalışıyor ve ister istemez otoyola çıkıyor, yeri geliyor oradan çalışma alanlarına geçiyorlar. Bizim amacımız insanların işini kolaylaştırmak ve aynı zamanda güvenliğini artırmak.
Benim aslında çok sevdiğim bir söz var. Katma değer ve inovasyon deyince diyorum ki artık alın teri dönemi bitti, akıl teri dönemi başladı.
Evet. Çok doğru.
Siz şimdi akıl terinden para kazanıyorsunuz. Ama bu da bir taraftan da Türkiye'nin kaynaklarını yurt dışına göndermiyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Bu üretimi yaparken, bu makineleri üretirken parçaları ne kadarı yurt dışından geliyor, ne kadarını sizin tarafınızdan gerçekleşiyor?
Hı hı.
Bir de yan sanayisi var bunun.
Öncelikle şunu söyleyeyim, %85'i biz Türkiye'deki yerli firmalardan tedarik ediyoruz.
Yerli.
%85 dediğiniz zaman makinenin çok önemli bir kısmı ve sadece makine ithal etmek değil, aynı zamanda makinenin parçalarını da burada yapmak bizim hedefimiz. Adana'dan, Bursa'dan, Ankara'dan, Eskişehir'den, Türkiye'nin dört bir tarafından tedarikçimiz var ve bu tedarikçileri de geliştirmek, bunların da aynı zamanda yurt dışına açılmalarına vesile olmak. Çünkü yaptıkları ürünler çok kaliteli bir ekskavatöre dönüşüyor ve bu ekskavatörü görenler yurt dışına da açıldığımız dönemde görecekler. Biz de onların da ayrıca potansiyellerini artıracağız.
Mesela buradaki beklentini, ikinci günü bugün, siz dünden beri de buradasınız. Bahçede ürün şeyler, makineler duruyor, ekskavatörler bahçede duruyor.
Evet, evet, evet.
Dışarıda havuzun kenarında.
Hı hı.
Şimdi nasıl görüyorlar böyle? Aa, bir makine 3 tane 4 tane işi birden yapıyor.
Şimdi bizim fuar alanında ziyaretçiler için düzenlediğimiz canlı demolar var. Bu da aslında bizim bir farkımız diğerlerinden. İş makineleri normalde hepsi Motor kapalı, kontak kapalı bekliyor. İnsanlar en fazla içine kabine girip makineyi inceleyebiliyor. Fakat biz canlı olarak makineyi çalıştırıyoruz. Az önce saydığımız bütün kazma, yükleme, forklift, kırıcı, ot kesme, bütün bu ataşmanlarla beraber makineyi çalıştırıyoruz ve gelen misafirlerimiz de makineyi aynı zamanda kullanabiliyor. Kullanım konforunu görüyor. En önemlisi burada operatör konforu. Günde 10 saat insanlar makinenin içinde sıcakta ve soğukta çalışmak durumundalar. Biz operatörün güvenliğini ve konforunu ön planda tuttuk.
Şimdi ciddi bir de bir teknolojiye yatırım yaptınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu yatırımlar nasıl şekillenecek önümüzdeki sene, bu senenin sonunda nasıl bir satış ve pazarlama sistemi oluşturuyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl bir büyüme hedefiniz var?
Bizim büyüme hedefimiz tabii ki daha çok belediyecilik, belediyeye iş yapan şehir içi müteahhitler. Çünkü makinemiz kompakt bir makine, dar alanda çalışmaya çok elverişli bir makine. Toparlandığı zaman 2 metre çapında dönebilen bir makine. Açıldığı zaman da 6,5-7 metreye uzanan kol mesafesine sahip. Bu da şehirleri biliyorsunuz yeniden şehirlerdeki dönüşümle beraber dar sokaklarda, dar alanlarda, bina yıkımlarında kullanılabilecek bir makine. Ve Türkiye'de altyapı halen tabii ki çok önemli bir şey ama altyapının yanında artık şehircilik hizmetleri, belediyecilik hizmetleri, park bahçeler, peyzaj işleri her geçen gün artıyor.
O yol kenarlarında görüyorum ben Özgür Bey, böyle 7-8 tane insan, orada belediye çalışanı, emekçi, işçi, otoyol kenarında böyle çok enteresan güvenlik tedbirleri altında, o arabaların arasında o ağaçlar dikiliyor, çiçekler dikiliyor.
Evet. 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 Maalesef.
Hani kazara bir sürü şey olabilir, Allah göstermesin, ama sizin makinede o insanların yaptığı işi aslında tek bir makinenin yapıyor olması çok enteresan.
Evet. Zaten
Çok zorlanıyor musunuz bunu anlatmakta?
zorlanmıyoruz. İnsanlar gördüğü zaman aslında anlatmamıza bile gerek kalmıyor.
Gördüğümü bayılıyor değil mi?
Hatta bize bunu da yapabilir deyip öneri getirenler oluyor.
Bu önerileri nasıl geliştiriyorsunuz? Yeniden Ar-Ge grubunuz, hadi bakalım bunu da yapın.
Bizim tabii. Bizim çok güçlü bir Ar-Ge'miz var. Çok güçlü, inanmış bir ekibimiz var. Ben hani gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten biz Türk mühendisinin, Türk işçisinin, Türk teknikerinin neler yapabileceğinin çok somut, güzel bir örneğiz şirket olarak. Ve ekibimiz bu anlamda yani yurt dışına, Almanya'ya, Japonya'ya gitmeye gerek yok. Yeter ki siz ihtiyacı söyleyin, ona uygun.
Türkiye'de zaten ciddi bir pazar var bence.
Evet.
Ama yurt dışına da eminim bu yaptığınız ürünler yurt dışında var mı sizin yaptığınız gibi?
Çok benzer ürünler yok. Tabii ki yurt dışı bu konuda, makinalaşma konusunda Türkiye'den daha önde ama birebir aynısı yok.
Ama fiyat olarak herhalde biz zaten çok iyiyiz.
Yani tabii ki yani hem rekabetçiyiz hem de söylediğim gibi biz sadece bu sene hedef 100 tane makine satmak.
Hedef ne bu sene? 100.
100 adet makine satmak. Bunun için de biz fuardan sonra Makinamızı kamyonun üstüne bindirip gidip belediyelere, şantiyelere makineyi anlatacağız. Nasıl verimli çalışacaklarını anlatacağız. İşletme maliyetlerinin nasıl düşeceğini anlatacağız.
Bir Türkiye turu başlayacak yani anladığım kadarıyla.
Türkiye turu başlayacak aynen.
Özgür Günay, Smart İş Makineleri kurucusu. Bir kere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Hakikaten akıl terinin bu ülkede para ettiğini gösterdiniz. Bu çok önemli. İnovasyonla, katma değerle hani büyük dev şirketlerin yanında Türkiye'nin startup'ısınız siz bu anlamda.
ederim. Evet. Çok doğru.
Yani çok çabuk ve hızlı kararlar alıp dev şirketlerin böyle yıllarca yaptığını siz çok kısa bir zamanda yapıp ve başardınız.
Evet.
İş makineleri sektörüne de bu anlamda bir hareket ve dinamizm kattınız. Çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle Sabri Bora, siz de Türkiye'nin katma değerini, Türkiye katma değer yaratan özellikle mermer ve doğal taşta hep arzuladığımız şu katma değerli ürünleri dünyaya satalım diye bağırıyoruz böyle bas bas.
Ben teşekkür ederim.
Bakanlar bağırıyor, başbakan, cumhurbaşkanımız bağırıyor. Siz bunu yapıyorsunuz, ticari ateşe gibi çalışıyorsunuz. Mermer sanayinde sizin gibi 10 tane adam olsa sektör herhalde alır başını gider diyor.
Teveccühünüz. Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Mütevazi olmaya gerek yok. İşin gerçeği bu.
Çok teşekkür ederim.
Fuar güzel geçsin inşallah. Katmerli katmerli böyle paralar gelsin Türkiye'ye.
İnşallah.
Enerjiniz bol olsun. Şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra biz sektörde özellikle İzmir Fuarı'ndaki yayınımıza devam edeceğiz. Sakın bizden ayrılmayın efendim.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.